Evet arkadaşlar, ben Cüneyt Ateş. Bugün sizlerle yeni bir tat keşfetmeye çıkacağız. Nasıl bir tat çıkacak ben de sizler gibi merak ediyorum. Gerekli olan malzemeler: bir Ruffles, bir noodle, bir bardak su, makas, bir parça bez veya havlu. Nasıl bir tat çıkacak ben de merak ediyorum. Başlamadan önce Ruffles noodle ufak ufak eziyorsunuz. Ben önceden yaptığım için gerek duymuyorum. Evet, Ruffles'ımızı açıyoruz. Sonra eziyoruz böyle. Sonra noodle'ımızı açıyoruz. Açtıktan sonra baharatları kenara koyuyoruz. Ruffles'ımızın içine boşaltıyoruz. Sonra baharatlarımızı açıyoruz. Ruffles'ın içine onu da boşaltıyoruz. Tuzunu da atıyoruz. Ardından suyumuzu boşaltıyoruz. Kaynamış bir bardak su tabii ki. Boşalttıktan sonra iyice çalkalıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra kontrol ediyoruz. Hava kalmayacak şekilde sıkıca bantladık. Bezimizin içine koyuyoruz. 10 dakika beklemeye alıyoruz. 10 dakikanın ardından görüşmek üzere. 10 dakika geçtikten sonra bakalım nasıl bir hal almış, nasıl bir tat almış. Evet arkadaşlar, paketimizi açıyoruz. Ben de merak ettim. Bakalım nasıl olmuş.
Güzel gibi duruyor. Bakalım tadı da güzel mi? Evet arkadaşlar. Tadı fena değil. Değişik bir tat. Deneyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Dahası için takipte kalın. Esen kalın.